Traktör. Kum mu Seyit?
Kum, iskelet falan.
Sıva şeyine çimento değil mi? Ben ters yere mi oturdum, ne ördüm? Geldim Ali. Yer düz olunca düz gene gidiyor bak.
Kaç üçüncü top.
Vallahi ben ters yere oturdum herhalde arkadaşlar. Ama he, öbür taraf yarım kalan yere gidecek. Ya bismillah.
Abi çık aradan çık.
Arkadaşlar bazen inan oturduğum yerden kalkamıyorum. Kusura bakmayın. Bazen uzak gelebilir. Biraz bir kalkayım. Taşların üstüne bir oturdum arkadaşlar. Oradan da kalkamayayım. Bir kalkıvereyim. Ya bismillah. Ana, anam. Ben şimdiden böyleyim. Ne olacak benim bu dizler? Bir anam anam anam. Kalktım. Kalktım. Tel buranın ki. Oranın mı eki Ali? Teli getireyim mi ki ne? Tel buranın mı oranın mı ek?
Buran. Aha, bacaksızlık burada böyle işte.
He?
Bacaksız olunca diyorum buralarda boy yetmiyor.
Niye yetiyor lan?
İyi iyi, daha yerler yamığısa sen ne öreceğim? Boyanı yamağına veriyorsun. Yerler şey değil ki, düzgün değil ki. Ondan.
Birader. Tamam.
Bir sabitleyek gelin.
Hah.
Aynen.
Yoksa
Öbür türlü başımıza olur. Al sen şunu, ben şey getireyim.
ha orayı mı?
Bir
Oraya bağlayak.
orayı bir bağla Ali. Ekledin mi orayı da bir? İşin başı ayağı dikildi mi? Arkadaşlar yeniden atlarına
Ya yapalım abi.
biraz.
Hatta hepsini asalım.
Fazla gelirse aradan bir tane keser çıkar.
Fazla gel. Bununla kolay. Son bağ.
Ha, bu koşa böyle mi oldu?
Arkadaşlar komşunun da temelinin içine görmüş olduğunuz gibi çakıl taş doluyor. Orada bir başlayacaklar. İnşaat çok güzel oldu arkadaşlar. Hele bir yapa görsün de biraz. Oraya koyan tuzak mı koymuş hep sana? Tuğlaları koyduk koyduk. Şimdi de geçecek yer yok ha. Tahtal. Bu yanda mı kaldı? Bitti mi?
Birader şunun ucunu geçirip şu top da herhalde
Hani sözde telin artıyordu.
top daha var mı?
Var mı? Manyak. Manyağım değil mi?
Manyak.
Arkadaşlar. Burada da tamam mı videoya?
Yok yok öyle demedim.
<laughs> Ya. İyi oldu la. Şura ne? Bahçe geçme yeri mi koydunuz orayı?
Buraya mı? He.
He?
Şuraya kapı yapalım mı?
Sayı şura ne?
He?
Şura ne? Şura şura.
Şuradan.
Ora açık.
Kapıyı nereden yapak? Buradan bir kapı yapacağız. Birader dikkat et, ayağın altı sağlam değil.
He, gelen nereden gelecek diyorsun? Arkadan Seyit tuzak kurmuşuk biz size.
Kime?
Geçecek yer kalmamış yengem. Arkadan he.
Bize mi?
Arkadan dolanmak gerekiyordu.
Ya şuradan keser girerim ben.
Şuradan atlarım diyor. Ay ondan kolay ne var? Şura kalmış da ben de dedim abi oradan mı koydun ki? He oray. Tamam oray tam geldi iyi. Al sana oldu bir tel Ali. Arkadaşlar gerçekten yapılanın hiç güzel oldu. Bir de şöyle arka tarafa bakalım. Nere kalmış bakayım bir. Benim soğanlar bir tarafı arkada kaldı. Bir tarafı varsın. Ha burada kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi soğanlarım. Yine bu tarafta kalmış. Arka taraftan da dediği gibi dolanılırsa şu şekil arkadaşlar şöyle.
Bu ne oradan?
Her tarafından kim alacak? Şuradan şu tip. Ha, daha varmış. Arkadaşlar bu taraflar var. Ben bitti sandıydım. Hemen nerede kolay desene. Bir top burada var. Orası zaten araba araç yeri olacak. Sürgülü Sürgülü dediğim gibi kapı yapılar arkadaşlar. İnan şöyle baktığınız zaman koca, yani şöyle göstereyim arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir dönüm yer gerçekten az bir yer değil. Şöyle baktığım zaman inan bana şura bile diyorum kendi kendime var ya, şuradan al şura bile fazlasıyla insanoğluna bahçe fazla bile gelir diye düşünüyorum. Yani 3 aile ekse gene yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Koca yer oldu baksana. Burada var arabamıza yer. Allah izin verirse buraya şöyle bir garaç arabanın üstüne. Şuradan ağrı şöyle arkadaşlar herhalde Ali. Buradan mı yapacak, nasıl yapacak orasını bilmiyorum o kadarını. Şura kalmış bir yer. Doğru söylüyor. O da tavuklara. Bakalım inşallah yeter. Hava güneş bir geliyor bir gidiyor. Ben de terlediydim arkadaşlar. İçeri bugün. Güzel. Fazla mı gelmiş? Fazla mı gelmiş oraya?
Yok, dikiş atarken bir ilmek kaçırmış.
He, diki. He, iyi olabilir o kadar. Çorabında sokuğu var lan. Olacak o kadar. Eline eldiveni takaydın.
Kapı koyacak mıydın?
He.
Kapıyı sonra koyacağım birader.
Kapı yok.
Demiri profili kaynatırım şuraya da ayaklarını. Kapıyı yaptı sonra ortaya.
Kapı kor bu yandan. Şuradan gelen yakın gene nereden geçecek diyor ha. Kapı bir tane oğlu kapı da.
Baştan gezdirirsen. Şu andan geçerdik birader. Oralarda fazla kendini yorma. Tamam.
Abin sözde 20 metre fazla çıkıyordu.
O zaman isteyeceğim büyüğü açak direkt büyüğü koyak şöyle. Bir şey yapalım ya. Fark etmiyor her türlü.
Şimdi 3, 6, 9, 10. Bir dakika 3'er metreye birader. 3, 6, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Oh.
Şu yetiyor değil mi?
He.
Hele bir o dursun. Oh, inşallah o kalacak tavuklarını.
Biraz zorlanırız ama yaparız.
Ölmesin. Seyit şuraya kadar zaten geldiği zaman orada az bir parça kalıyor ya, zorlanmasınız. En ilkin şuradan çekerek geleydiniz. Dipten ağrı.
Taş oradan yuvarlayak bari abi.
Ne?
Tut şuradan yok alayım.
Havada arkadaşlar sabah biraz güneş açmıştı. Şimdi şöyle bulutlu hava gerçekten. Kaylan kış geldi arkadaşlar. Kışın ne yapacağını edeceği belli olmuyor.
Ortada gittim.
Çalışmak.
Şuralarda bol bol attıydı Ali. İyi şuradan ağrı. Orayı gerdirdi.
Bakmadan nasıl hepsini götürüyor?
Ha, şurada.
Ne ki mi?
Hı. Yeter.
Ayrı bir şey oldu arkadaşlar. Şu taş bile insana orada şey biliyor musun? Ayak bağı.
Ya eldivenle çalışmak da iyi, bir yandan da kötü.
Takılıyor değil mi?
Takılıyor değil mi?
He.
Tamam abi. Ha, şu
Şu taş o kadar nereden çıkmış?
Burayı kazmayı.
burayı bir gerdireyim. Ben bir ineyim oraya, bir gerdireyim onu.
Arkadaşlar baya baya bir taş.
Oradan inebileceğim, oradan da olamam.
Evet.
Düz.
Ya da dur ben ineyim şuradan. Dur oğlum.
Geçecek yerde kalmadı.
He doğru dürüst ha ya.
İnerim dur.
Şuradan anca şu düz yerden direkten tut. Dikkat et Ali. Bir yerine ne? Şey gibi hopluyorsun da.
Abim eski komando var.
Kara keçiye benziyor aynı.
Neye?
Kara keçilere benziyor. Geçiler daldan dala şey gibi geçiyor.
Komando komando. Keçi değil.
Aman da mı?
Birader.
Efendim.
Getir.
Çekeyim mi daha?
Yok. Az daha başla.
Ecicik de.
Ama evet geliyor. Ben oraya inecektim demiş.
O da neden?
Buraya şey yaptıydım ya.
Var var da dur. Şurada bir şu üstüne kapatmışsın.
Eniştem yarın var ya orayı. Gerçi şurada taş kaya arkadaşlar şu dünya çıktı. Orayı kururken var ya sana ne sürüşecek biliyor musun?
Kim?
Eniştem.
Abimi diyor abimi.
Eniştemi diyeyim. Orayı düzlerken. Birader.
Hiç de sürüşmez.
Şonca. Niye?
Evini kim yapacak onu?
He?
Değil mi abi?
Kendi.
Dur dur. Nasıl olsun?
Öyle öyle aynen.
Kendi yapar.
Böyle nasıl? Peki.
Şöyle şöyle.
Küçük oluyor, olmuyor.
Yok küçük değil. Bak şu bükülüyor bak. Tut şunu bak.
Olmuyor.
Bak şunu ucuna gelecek ya bak.
Ya tamam. Hı.
Tamam mı? Öbürü de bükük gelecek. Oradan dönüp geçeceksin.
He.
Şuradan şöyle.
İyi tamam ya.
Yamuk yerleri ortaya tek gelecek.
Şey. Bak. Bir dakika. Bak. Şimdi. Ha, dön gel.
Te şunca az tel bile diyorum insanı ne kadar oyalıyor ya.
Şunca asel mi?
He la. O elinizdekini diyorum.
İnce. He.
Tek geçsin deyin yani aynı olsun deyin.
Bu dikiş.
Şuna bak.
Dikiş atıyor şimdi. Değil mi abi?
He.
Herhalde yani.
<laughs> Ameliyatı bitti diyorsun ha. Tam şey zamanı diyorsun ha.
Tuttum.
Gel şöyle yakından çektik işi gel. Belki yapacak olan varsa.
Dur bak.
Böyle döndürdüğün zaman yani şu örgü yapıyoruz aslında biz.
Ha.
Biz de az önce öğrendik ha.
Beklemiyorlar mı?
<laughs> Değil mi abi?
Ya ya.
<laughs> Döne döne diyorsun ha.
Böyle de bir parça oluyor yani.
Hı hı. Şuna bak. Olur ya, doğru söyledin yap. Şimdi
Abi.
onu ya öyle o şekil yamuk yapmışlar ki. Heh.
Yok, onu bir tane bağ koymuşlar.
Tam şurası ikisi birbirine güzel dursun deyin.
Dur takılmadı. Dur birader. Aşağı. Hı.
Heh.
Yerimiz biraz dar.
Hem de iyice dar, ne biraz darı.
Değil mi? Şey hep gergin oldu ya biraz ondan.
Dar, iyice dar.
Ucu nerede abi?
Ucu geçmedi.
Heh.
Şöyle şuradan. Şimdi şuradan bir daha dönder.
Çok çektiğin için dönmüyor.
Azıcık daha.
Abi.
Neyi?
Çok çektiğin için dönmüyor.
Dur birader, geri atlatacağım. Bir dakika, bir dakika.
En zaten şey yeriniz burasıydı. Zor yan.
İçinden.
Gerdir. İyi torba gibi neyin olmadı bari. İyi oldu.
Bunu çekerken kendi döndü.
Daha da ondan kalsa az kaldı. Az kaldı.
Dur.
Çevre çevre.
Bir oturmayınca olmayacak.
Otu bari herif.
Dön.
Abi sen şimdi bu bitince YouTube'dan bir izle bunu.
Dönder. Aynı.
He?
Aynı böyle yapılacak.
Yo yo, bu videoyu bir izle.
He.
Nasıl yapmışık halimizi?
Bu kadar zor gelmez izlerken.
Tabii izlerken kolay olur.
Güzel olur diye.
Çekeyim mi şuradan?
Gönder.
Onun altı gelmedi ya, ondan dönmüyor.
Dur hadi. Heh. Dur ben sana destek vereceğim. Hadi. Heh. Bir tur daha.
Şuna bak la.
Tamam birader. Bura tamam.
Döne döne ama güzel gene oldu la.
Burası da tamam. Gördün mü yenge? Tam bitti.
Ya tam şey.
Gördün mü?
Bu altı da üstü oldu.
Aynısını gettiler arkadaşlar şu şekil.
Gördün mü?
Evet.
Aynen.
Şimdi buradan kim çıkacak?
Heh, tutacağım.
Buradan mı? Ya buradan çıkak olmasa.
Yapıyorum. Direkt de sağlammış bak.
Hadi sen. <laughs> Biz diktik.
Ayıp ediyorum.
Yani sağlam.
Hı. Bura kolay olacak.
Ona.
Bu Adem'le abim var ya, onlar gelir değil mi?
He?
Ben diyorum işte çay içmeye mi geliyorsunuz arkadaş, bir erken gelin yardım edin diye.
Ben sorarım onlara.
He, de abin.
Fiyatçılar ya.
Abin sözde geleceği, yardım edeceği. Üç
Abi
Ya niye gelecek?
kağıtçı.
gel gel.
He, üç kağıtçı geliyorum dedi. Ondan sonra bitince bile izlesin.
Dur dur yenge öyle deme. Hiç gelmez bak abi.
Güzel vallahi.
Kussun ne yapayım? O dedi birader geleceğim tele yardım dedi. Bir o da neyse diyor bitsin de diyor Adem geleceğimiş. Bittikten sonra ne yapayım? Gel de bittikten sonra.
Birader oraları ben şöyle keserim, ucuna naz alıp boşaltacağım onları.
Dur şeyin altında kaldı da.
Evin temelini attıktan da sonra üstünü öyle etti ya ama birader ısıcak dedi ya dedi. Isıcak da kim çalışacak?
Neyse abi.
Boş ver dedi ben gelmiyorum dedi.
Yengem daha tetikte bekliyormuş var ya.
Yo, bu fırsatçı değil.
Yenge sen de tetikte bekliyormuşsun ha.
He he he. Aynen öyle etti.
Döktün bütün içindeki kurtları.
Döktüm ben döktüm. Ondan sonra da geldim der şöyle.
Bir espri yaptıydım ya.
Şöyle dedin böyle dedin der. Ah bak. Çekti mi gelecek mi otel? Yok. Gelişmez baştan başa.
Ucunu takalım da.
Bence de.
Tel.
Yerdire yerdire.
Ay.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi
Hala.
yavaş yavaş bu böyle kalmayacak arkadaşlar. Ha bu ne biçim tel çekme demeyin.
Daha hep bağlanacak diyor.
Daha gerilecek bu, asılınacak.
Şuralardan.
Her telin arası.
Bak bak şöyle şöyle diyeyim. Ben biliyorum bu o işi. Şuradan şöyle şöyle.
Tamam penseyi sana veririm ben.
Şöyle şöyle şuralardan hep bağlanacak.
Biliyorum diyor birader.
Değil mi Seyit? Tellerden tek tek bağlanacak. Üçünden de. Hani teliniz artıyordu? La Ali. Bir top telin artıyordu.
Gitti mi yok?